Radyo tiyatrosunda görevli olanlar: Erva, Ceyda, Ceylin, Ömer Faruk, Ömer Hüseyin, Selin, Şahsenem, Tunahan. Yıl iki bin kırk. İlkbaharın ortalarıydı. Mert annesinin yanına geldi ve yalvaran gözlerle annesine baktı.
Anne, ben bugün okula gitmek istemiyorum. Okula gitmek çok yorucu.
Neden oğlum? Bir sıkıntı mı var?
Yok ama okula gitmeden bir yolu bulunmalı bence bu işin anne.
Öyle mi? Bizim zamanımızda online eğitim vardı. Derslere bilgisayardan giriyorduk.
Çok şanslısınız anne. Ne kadar da güzelmiş.
Demek şanslıydık. O zaman sana bizim zamanımızı anlatayım. Sene iki bin on dokuz Aralık. O zaman küçüktüm. Çin'de çıkan bir virüs başımıza büyük dert açmıştı. İlk önce Çin, sonra diğer ülkeler, sonra da Türkiye karantina altına alınmıştı. Şehirler arası yolculuk yasaklanmış, sınırlar kapatılmıştı. Sokağa çıkma yasakları gelmişti. Korona, bilimsel adıyla Covid on dokuz, hızla yayılan bir virüstü. Okullar eğitime ara vermişti. Bir süre sonra okullar uzaktan eğitim vermeye başlamıştı. İnternet kesiliyordu, uyanamıyorduk, dersi unutuyorduk ve bu şekilde günler geçiyordu. Dersleri anlamak gittikçe zorlaşıyordu. Hatta ben bir dersi kaydetmiştim. Gel beraber izleyelim.
Selamünaleyküm hocam. Nasılsınız?
Aleykümselam oğlum. İyiyim, sen nasılsın? Bu arada herkes kameralarını açsın.
Hocam beş dakikaya açacağım.
Çocuklar, artık okulumuzun aldığı karardan dolayı kameralar açık olacak. Yoksa sizin de bildiğiniz gibi mouse atıyor.
Bilmez miyiz hocam?
Çocuklar, beş dakika oldu. Bundan sonra gelenleri yok yazacağım. Ben de artık derse başlıyorum. Sayfa yüz on yediyi açın.
Hoca derse başlar ve ekranını yansıtır.
Hocam sayfa kaç?
Hocam sayfa kaçmaz ki. <laughs> Delirtmeyin beni kızım. Camdan atlayacağım şimdi. Ayrıca sayfayı söyledim ya, neden takip etmiyorsun?
Hocam susuzluktan bayılıyordum. Su içmeye mutfağa gittim az önce. Duyamadım sayfayı.
Tamam kızım tamam. yüz on yedi idi. Sen öğrenene kadar yüz on sekize geçtik.
Berkay mikrofonunu açık unutmuştu ve şarkı söylemeye başlamıştı.
Erik dalı gevrektir. Erik dalı gevrektir.
Berkay, Berkay mikrofonun açık.
Özür dilerim öğretmenim. Mikrofonumun açık olduğunu fark etmemişim.
Aradan yirmi dakika geçer ve derse bir öğrenci bağlanmaya çalışır ve girer.
Oğlum ders başlayalı yirmi beş dakika oldu. Hiç gelmeseydin.
Uyuyakalmışım hocam. Çok özür dilerim. Vallahi bir daha olmaz. Vallahi billahi bir daha olmaz.
Dersin bitmesine iki dakika kala bir öğrenci söze atlar.
Hocam dersten iki kişi kaçtı.
Yoklama alıyorum ben zaten. Sen dersinle ilgilen. Çocuklar dersin bitmesine çok az kaldı. Akşamki sınavı unut.
Ve her zamanki gibi hocanın sözü yine yarım kalmıştı ve ders bitmişti.
Ya anne, nasıl anlıyordunuz ki dersi?
Anladığımızı kim söylemiş ki? O yıllarda her şey çok zorlaşmıştı. Misafirlikler bile.
Ay iyi ki toplandık böyle. Çok iyi oldu.
Evet evet. Zaten maskemizi takıp kolonyamızı sıktıktan sonra hiçbir şey olmaz.
Tabii canım, biz Türk'üz ayrıca bize hiçbir şey olmaz.
Ben bu koronaya inanmıyorum. Komplo teorisi bunlar hep. Siz de inanmayın.
Amerika çıkarttı bu virüsü, Amerika.
Öyle demeyin. Çok tehlikeli diyorlar bu virüs için.
Hayır, öyle değil. Bizi test ediyorlar. İnanmayın onlara ya.
Amerika yaydı bu virüsü. Virüsün aşısını bulacaklar, satacaklar tüm dünyaya, para kazanacaklar sonra.
Ay ne diyorsunuz siz, hepsi gerçek bunların.
Aynen aynen. Konuş lütfen.
Bu virüs gerçek tamamen. Virüsten korunmayı bilmeliyiz. Maske takıp sosyal mesafeye uyup kolonya içmeliyiz.
Ne? Kolonya içmek mi? Zehirlenirsiniz, sakın içmeyin kolonya filan. Elinize sıkmak için var kolonyalar.
Aa, neden ki? Amerika Başkanı öyle demişti.
Olur mu öyle şey? Her duyduğunuza inanmayın. Bu virüs çok tehlikeli. Maskenizi takmalı, yanınızda daima dezenfektan bulundurmalı, sosyal mesafeye dikkat etmeli ve gerekli olmadıkça dışarıya çıkmamaya oldukça özen göstermeliyiz. Sağlık çalışanları, kargocular, polisler, öğretmenler bizler için ne sıkıntılar çekiyor. Biraz duyarlı olun lütfen.
Haklısın. Özür dileriz.
Haklısın, haklısın da çarşamba pazarından geldiğimiz gibi senin evde oturuyoruz. Hem de maskesiz.
Doğru diyorsun. Ee, o zaman siz kalkın hadi. Hadi canım, görüşürüz.
Ve komşular gider.
Vay be anne, demek insanlar duyar gösterirken bile duyarsız davranıyormuş.
Evet oğlum, aynen öyleydi işte. Sokağa çıkma yasaklarından da bir şey anlayamamıştık.
Anne, ben dışarı çıkıyorum.
Hayır, şu an senin saatin değil. altmış beş yaş üstü olanların saati. Yani ben dışarı çıkabilirim.
Hayır, şu an ikinizin de saati değil.
Evet, şimdi bizim saatimiz. Yani yirmi altmış beş yaş arası sokağa çıkabiliyor.
Madem sizin saatiniz baba, nereye gideceksiniz?
Biz restorana gidelim bari.
Restoranlar uzaktan eğitim vermiyor muydu ya?
Dede, ne uzaktan eğitimi? Restoran bu, okul değil ki.
Aa doğru, ne uzaktan eğitimi? Restoranlar ayakta yolcu almıyordu değil mi?
Anne, sen dedeme ilaçlarını verdin mi?
Verdim kızım, verdim de yan etki yaptı galiba, ben de anlamadım.
Ve anne söze girer. Hatta hayat hakkında çektiğimiz zorlukları sana anlatmamı ister misin?
Evet anne, anlat lütfen.
Oğlum, markete gidebilir misin?
Tabii anne. Montumu giyinip çıkıyorum.
Mustafa montunu giyinip çıkar ve markete doğru yol alır. Yolda baktığı kedi Pamuk'u görüp durur ve kediyi okşamaya başlar.
Şimdi markete gidiyorum. Eğer param yeterse söz veriyorum sana da süt alıp geleceğim.
Mustafa markete doğru yol alırken karşısına tanımadığı bir amca çıkar. Amca ağır görünen market çantalarını taşımaktadır.
Genç, beş dakika bana yardım eder misin?
Kusura bakma amca ama yapamam.
Nedenmiş o? Şimdiki gençler bir tuhaf yahu. Allah Allah.
Amca, korona adında bir virüs var, duymadın mı? Sosyal mesafeye uyman lazım.
Duydum, duydum. Ama pek bir şey anlayamadım. Hastalıkmış işte.
Amca, bu hastalık çok tehlikeli. Lütfen maskeni al ve sosyal mesafeni koru. Yoksa hastalanırsın.
Daha fazla oyalanmak istemeyen Mustafa oradan uzaklaşır. Pamuk ve amca ile geçirdiği vaktin sonrasında hava kararmıştır ve markete daha yeni ulaşabilmiştir. Mustafa markete geldi ve kapıyı açtı.
Hey çocuk, ne yapıyorsun orada? Senin buraya girmen yasak.
Peki ama niye ki?
Dün akşam haberleri izlemedin mi sen? Sağlık Bakanı açıklama yaptı ya.
Ne açıklaması ya?
yirmi yaşından küçük kişiler marketlerin yanında ebeveyn olmadan giremiyor. Ayrıca sen hala orada ne arıyorsun? Polisler görecek, ceza kesecek. Başıma iş açacaksın. Hemen git buradan.
Mustafa içinden söylenerek dışarı çıktı ve Mehmet amcanın bakkalına doğru yol almaya başladı. Orası tam üç sokak ötedeydi.
Anlamıyorum. Ne kadar saçma. Sanki ailem bir kalkan da yani. Onlar da gelince virüs geçmiyormuş gibi. Gerçekten çok saçma.
Mustafa Mehmet amcanın bakkalına yaklaşmışken iki tane köpek görmüştür. Tabii ki de çok korkmuştur. Nefes nefese kaldırımdan yürümeye başlar. Yürürken de yola bakarak köpeklere şunları söyler.
Mehmet amca size mama veriyordur ha? Siz bana hiçbir şey yapmazsınız değil mi? Nasıl köpekler? Heh?
Mustafa köpeklerle konuşurken bir anda köpekler Mustafa'yı kovalamaya başladılar. Ve Mustafa son anda Mehmet amcanın bakkalına girmeyi başardı.
Oo Mustafa nasılsın? Sizin evin oraya yeni market açıldığından beri hiç uğramıyorsun buralara. Gel biraz dertleşelim, güzel olur.
Mehmet amca be. Daha demin köpekler kovalıyordu. Hiç konuşabilecek durumda değilim. Kusura bakma ama.
Bizim sokaktakiler mi?
Aynen onlar.
Onlar aslında saldırmaz. Aslında neden saldırdılar anlayamadım. Yani bilmiyorum. Ayrıca sen market varken neden buraya geldin? Söylesene bana bir.
Almadılar oraya ya. Koronadan oraya girme yasağı varmış. Ben de buraya geldim. Belki buraya izin veriyorlar.
Evet hatırladım. Açıklama almıştı. Neler istiyorsun bağlı?
İki ekmek, bir kutu peynir, yarım kilo zeytin ve param yeterse de kedim için süt alacağım.
Şimdi gelmeden önce hiç kedi sevdin mi?
Evet, nereden biliyorsun?
Şimdi köpeklerin sana neden saldırdığı belli oldu. Eline sinen kedi kokusu yüzünden saldırmışlardır onlar. <laughs> Sen arka tarafta ellerini yıka, kokusu çıksın. Ben de bu arada isteklerini çıkarayım.
Mustafa elini yıkadıktan ve alışveriş poşetlerini aldıktan sonra dışarı çıkar. Ve köpekler ilginç bir şekilde ona hiçbir şey yapmaz. Ve Mustafa eve doğru yol alır. Mustafa evin önüne geldiğinde Pamuk orada bekliyordu. Mustafa ona sütünü verip evine gitti.
Neden bu kadar geciktin sen?
Ya anne, marketlere de mi karışmışlardı?
Maalesef oğlum, çok sıkıntı çekiyorduk. Hâlâ neden ebeveyn ile girilmemesi gerektiğini anlamıyorum. Ne var yani? Annemle gelince virüs geçmiyor mu? <chuckles>
Anne, anladığım kadarıyla bu virüs birkaç yıl sürmüş. O zaman insanlar nasıl evleniyordu ya da evleniyorlar mıydı?
Tabii ki oğlum, insanlar evleniyordu ama yeni normalde biraz zor oluyordu.
Ay hadi daha bitmedi mi topuzum?
Tamam tamam bitmek üzere. Topuklarım nerede benim?
Anne, maskem kayıp.
Ne? Nasıl kaybedersin o maskeyi? Üzerinde kaç tane pırlanta kullanıldı bilmiyor musun sen?
Ya bilmiyorum, birden kayboldu işte.
Buldum abla, koltukta kalmış.
Oh tamam, çok korkmuştum.
Tamamdır, bitti topuzum.
O sırada erkek tarafı şöyledir.
Abi bağlasana şu kravatı.
Tamam bağladım. Hadi maskeni al çıkalım. O maske çok çok pahalı. Dikkat et kaybolmasın. Pırlanta var üstünde.
Tamam abi kaybetmem merak etme. Ellerimizi dezenfektan edelim öyle çıkalım. Korona falan bulaşmasın. Sonra uğraşmayalım onlarla.
Araba düğün salonuna doğru yol alır. Arabanın üstünde bir sürü maske ve eldiven asılıdır. Damat arabadan indiğinde arabanın önünde bekleyen çocukların her birine birer zarf verir.
Çok dolgun duruyor. Hadi açalım.
Çocuklar zarfı açar ama hiç beklemedikleri bir manzarayla karşılaşırlar.
Bu ne ya?
Zarfın içine maske koymak nedir ya? Deliymiş mi bunlar?
Aman ben de bir şey bekliyorum ya. Yürüyün gidelim. Allah bilir bunlar içecek olarak dezenfektan verirler.
Çocuklar istediklerini alamadıkları için düğün salonunu terk ederler. Gelin ve damat düğün salonuna girdiklerinde kafalarına doğru maskeler ve eldivenler atılmaya, onlara doğru dezenfektan ve kolonya sıkılmaya başlamıştır. İnsanların sosyal mesafeyi korumadıklarını gören düğün salonunun sahibi söze girer.
Hop hop hop. Sosyal mesafeyi koruyun bakalım. Bu düğün yeni normlara göre yapılacak. Şimdi gelin ve damadı şöyle alalım. Nikah kıyılacak.
O sırada damadın amcası çok yüksek bir sesle hapşurur.
Hapçım!
Herkes bağırmaya ve kaçışmaya başlamıştır.
Ay korona işte korona korona.
Ya yine
Aa, aa.
Sakin olun. Sakin olun. Sakin. Korkacak bir şey yoktur. Ben test yaptırdım zaten.
damadın amcası bunu söyleyince herkes derin bir oh çekmiştir.
Oh
Of.
Oh, iyi bari.
tamam iyi.
Aman efendim sakin. Oh çekmeler, rahatlamalar, derin nefes almalar yok. Malumunuz korona var.
Tamam. Her şey çözüldüyse ben de hızlı hızlı nikah kıyıp gideyim. Bir aydır evden çıkmıyorum da zaten. Hemen bir sihirle gireyim. Evet efendim, şimdi bu meseleye hiç girmeyelim. Ben kabul ediyorsanız imza.
Gelin ve damat imza atar. Nikah memuru gideceği sırada damadın amcası tekrardan öksürmeye başlar.
<coughs>
Aa, aa, ne yapıyorsun sen? Kesin kaptım koronayı kesin. Aa!
Yine, yine yaptın saçsın mikropları.
Korkmayın, korkmayın. Mikrop falan yoktur. Ben test yaptırdım. Efendim sakin, sakin, biraz relax.
Ben acayip şüpheliyim bundan.
Tamam. Madem damadın amcasının testi var, şimdi gelin ve damat ilk danslarını yapacaktır. Ama, ama yeni norma göre. Yani bir buçuk metrelik çubuklarla.
Gelin ve damat bir buçuk metrelik çubuklarla dans etmeye çalışırken birden iş halat çekmeye döner. Bir süre sonra damadın eli kayar ve düşer.
Hey, gelin, gelin kazandı.
Bravo.
Bu ne biçim danstı ya? İlk dansımız halat çekmeye dönüştü. Böyle iş mi olur ya?
Damadın amcası tekrardan öksürür ve salon tekrardan kaçışmaya başlar.
Kork
Aa!
Korkmayın, söylediğim gibi test yaptırdım.
Evet, panikleme yok. Sıra takı takmada.
Gelinin halasından üç katlı maske. Ayrıca bir hafta kullanabilirsin. Yıka yıka kullan.
Gelinin yüzü düşmüştür. Belki sıradaki kişi altın takar diye düşünmüştür. Sıra damadın eniştesindedir.
Benden size üç yüz bir litre kolonya. Bak dikkat edin.
Aa.
seksen derece. Bak yanmayasın.
Aa.
Oo.
Wow.
Bravo.
Gelinin yüzü iyice düşmüştür ama kimseye belli etmez.
Evet, halayla devam ediyoruz.
Hatta gene üç katlı maske taktım. Sıramı saldım ve...
Hayır hayır, siz değil. Halay, dans var yani. Folk
Herkes tam parmaklarıyla halay çekecekleri sırada düğün salonunun sahibi söze girer.
Hop hop, artık öyle halay yok. Yeni normale uyarak yap- yapıyoruz. Alın şu bir buçuk metrelik çubukları. Öyle devam
Herkes ellerinde çubuklarla halay çekmeye çalışırken damadın amcasının telefonu çalar.
Bir dakika durun. Sessiz. Durun. Ali. Ha, evet benimdir. Temaslıyım. Ha, temaslıyım. Ha. He, anladım tamam.
Temaslılar ne?
Kim aradı? Ne oldu?
Temaslar ne demek oluyor?
O
Ne dediler?
Ne oluyor?
Şimdi Sağlık Bakanı beni aradı.
Ne oluyor?
Testim pozitifmiş.
Damadın söylediği şeyden sonra salondakiler çok sinirlenir.
Ne? Hani yaptırmıştın test? Sabahtan beri öksürüyorsun be.
Sabahtan beri öksürüyorsun.
Hayır.
Sabahtan beri öksürüyorum.
Sabahtan öksürdüm burada sabahtan
Bu ne ya?
Ya puh sana.
beri.
Ya.
Yaptırdım. İşte yaptırdım. Sonuçta şimdi çıktı. Ama pozitifin yanında düşünmeye çalışalım. Biraz iyi olabilir. Pozitif olarak düşünelim.
Terbiyesiz.
Ya ne diyorsun sen? Ya zaten kaçak düğün yapıyoruz. Başımıza iş açtın ya.
Tam o sırada polis arabasının siren sesleri duyulur.
İşte şimdi bittik.
Kapı çalar ve birisi şöyle der.
Açın kapıyı. Polis.
Kapıyı açtıklarında polisin yanında üç tane çocuk vardır. Bunlar daha önceden gelip zarfta maske olduğunu görüp giden çocuklardır. Damat onları tanır.
Hey! Yoksa siz mi yaptınız? Siz mi ihbar ettiniz bizi?
Ne yapalım damat abi? En başta zarfın içine para koymuş olsaydınız şimdi ihbarlanmazdınız. <laughs>
Bu olaya çok güldüm. Kaçak yaptığın maske ve dezenfektan süsleme. Düğünde birinin korona olduğunu öğrendiği sırada polisler tarafından basılmak ne? <laughs>
Evet oğlum. Şimdi düşününce ne kadar komik gelse de o zaman çok zordu.
Aa anne, saat kaç olmuş? Okul servisini kaçırmadan ben gideyim.
Bakıyorum okul hakkındaki düşüncelerin değişti.
Anneciğim, ben bir tek okul, okul hakkında değil, çoğu konu hakkında düşüncelerim değişti. Bu arada akşam misafirliğe, misafirliğe gitmek iste- istememiştim. Ee, ya artık gitmek istiyorum. Çünkü senin anlattığın zaman daha, daha hayat çok zormuş. O yüzden şu an kıymetini bilmeliyiz.
Ve Mert okula gider. Ee, ne demişler?
Dünya üç gündür.
Dün, bugün, yarın.
Dün geçti.
Yarının geleceği belli değil.
Öyleyse bugünün kıymetini bil.